Çevrende değer gören, saygı duyulan biri olmak için bazı alışkanlıklarını sorgulaman gerekecek. Belki de hiç farkında olmadığın davranış kalıpları aslında sana istediğin ve hak ettiğin değeri getirmiyor olabilir. Ancak endişe etme. Çünkü seninle paylaşacağım bu dört davranış kalıbından vazgeçtiğinde gerçek bir dönüşümün kapılarını aralayabileceksin. Hadi gerçek değeri elde etmek için bu güçlü rehberi sonuna kadar izle. Söz veriyorum, her bir madde senin için bir keşif olacak ve hayatının anahtarı olabilir. Şimdi lütfen kulak kabart ve beni dikkatlice dinle. Gereğinden fazla teşekkür etmek ve özür dilemek. Elbette bunlar güzel ve önemli jestlerdir. Ancak teşekkür ve özürlerini gereksiz yere tekrarlamaktan kaçınmalısın. Zaten bir kez teşekkür etmiş ya da özür dilemişsen konu kapanmıştır ve sürekli tekrar etmene gerek yoktur. Fazla tekrar seni değersizleştirir. Aşırı fedakarlıklar yapmak. Başkalarını memnun etmek için aşırı çaba harcama. Senden talep edilmeden yaptığın iyilikler zamanla seni yorabilir ve değer görmeni engelleyebilir. Talep edilmeden yapılan iyilikler karşındakinin nankörleşmesine yol açabilir ve ben mi istedim dedirtebilir. Aşırı fedakarlıklar ve talep edilmeden yapılan iyilikler bir süre sonra ciddiye alınmaz, kıymetini yitirir ve sanki onlar görevinmiş gibi üstüne yapışır. Hep veren taraf olursun, değer görmezsin ve yorulursun. Bir başka önemli noktaysa sana yöneltilen güzel bir söz ya da davranışa karşı aşırı alçak gönüllü davranmak. Eğer hak ettiğin bir övgü alıyorsan bunu kabul et ve tevazuyu fazla aşırıya kaçırma. Sana söylenen güzel sözü ya da davranışı kabullenmeyip bir de üstüne karşılık verme. Bir ortamda çok fazla mütevazılık gösterirsen sana olan saygı hemen azalmaya başlar. Kibre kapılmadan güzel sözü ve davranışı kabul et. Sürekli onaylanma ihtiyacı duymak da dikkat edilmesi gereken başka bir nokta. Kendi kararlarını vermeye cesaret et ve başkalarının onayına olan aşırı bağımlılığı bırak. Çünkü sürekli onaylanma ihtiyacına kapılırsan benlik saygın azalır, bulunduğun ortama göre şekil almaya başlarsın. Onaylanmaya ihtiyaç duymayı alışkanlık haline getirirsen biri seninle aynı fikirde olmadığında bunu kişisel olarak algılarsın, incinirsin ve üzülürsün. Sözlerini ve davranışlarını değiştirip yumuşatıp belki de tam tersi şekle sokmaya çalışırsın. Sırf karşındaki kişinin onayını almak için. Yaşam sürekli başkalarının onayını almak için harcanan çabalara yetmeyecek kadar kısa. Sadece kendi iç sesini dinle ve kendi yolunda ilerle.
Bu davranış kalıplarını dersini yapmak, karşıdaki insanlara ben değersizim, benim için yaptığın her şey birer lütuftur mesajını verir. Unutma, kendine değer vermeyen kişi bir başkası tarafından suistimal ve istismar edilir. Şimdi en çok saygı duyduğun insanların özelliklerini düşün. Onların en önemli özellikleri kendilerini tanımaları, kendilerine dürüst olmaları, haklarını ve fikirlerini savunmaları olduğunu göreceksin. Kendinle barışık ol ve bu değerli özellikleri yaşamına katarak çevrende gerçek bir değer ol.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenin ve lütfen yorum yapın. Daha fazla video paylaşmamız için abone olun ve bildirim zilini aktif edin. En önemlisi videonun faydasını dokunacağını düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşın.